tekYOLOjim'e hoş geldiniz. Bu videomuzda Omix markasının X üç yüz ve X beş yüz modellerinin karşılaştırmasını yapacağız. Fiyat olarak birbirlerine yakınlar, özellik olarak da birbirlerine yakınlar ama ayrıldıkları birkaç ana konu var. Renk seçenekleri olarak OMIX X üç yüzde X beş yüzde aynı renkleri bize sunuyor. Siyah, mavi ve beyaz renklerde var. Bende de OMIX X üç yüzün beyazı, OMIX X beş yüzün de siyahı var. Kasa yapısına gelecek olursak da ikisi de arka tarafta dörtlü kamera bize sunuyor. Ve ikisinin de kasa yapısı aynı. Arka kapakta plastik ve cam alaşım. Yanlar tamamen plastik bir kasa yapısı var. İkisinin de ağırlığı aynı. yüz doksan dokuz gram ağırlıkları var. İkisinin de boyutları aynı. Uzunluk olarak yüz altmış beş nokta dört milimetre uzunluğa sahipler. yetmiş altı nokta sekiz milimetre genişliğe, sekiz nokta dokuz milimetre derinliğe sahipler. İkisinde de parmak izi telefonun arka tarafında konumlandırılmış. E, ikisinden de Type-C şarj kablosu çıkıyor. OMIX X üç yüzden on wattlık şarj başlığı çıkarken OMIX X beş yüzden on sekiz wattlık şarj başlığı çıkıyor. Bu da nereden baksanız size şarj süresinde bir yarım saat bir saat kazandırır. Bu sürelere fazla takılmayın, bunları aşağı yukarı olarak söyledim. Onun dışında X üç yüzden üç buçuk jacklı kablolu bir kulaklık çıkarken X beş yüzden Bluetooth'lu on numara bir kulaklık çıkıyor. Kulaklık inceleme videomuzda ekstradan izlerseniz X beş yüzün kulaklığı kesinlikle ayrı bir olay diyebilirim. İkisinden de kılıf çıkıyor, ikisinden de ekran koruyucu çıkıyor. İkisi de bin seksen iki bin dört yüz Full H D I P S bir ekrana sahip. İkisi de altmış hertz yenileme hızı sunuyor. İkisinin de ekranında çentik yok, full bir ekrana sahipler. Ön kamera ekranının içinde altı nokta altmış yedi inç ekran büyüklüğüne sahipler. beş yüz altı yüz nit arası diyebiliriz bu parlaklığa. OMIX bir değer sunmadığı için buna net bir şey söyleyemiyorum ama gözümüzle gördüğümüz bugüne kadar bütün yani beş yüz altı yüz nit parlaklık sunan telefonlarla aynı ekran parlaklığına sahipler. Ne aşağı ne yukarı. İkisinde de Gorilla Glass ekran koruma yok ve ikisi de YouTube'da videoda bin dört yüz kırk p çözünürlükte video izletiyor. Ekran konusunda hiçbir farkları yok. X üç yüz sekiz megapiksellik iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip kamera kullanıyor ön kamerada. X beş yüz ise on altı megapiksel çözünürlüğe sahip iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip bir kamera sunuyor. X beş yüzün ön kamerası tartışmasız çok daha iyi. Portre modunda çektiği fotoğraflar ikisinin de hemen hemen aynı. Ayrılıkları pek bir nokta yok. İkisinde de geniş açı yok ön kamerada. Ve ön kamerada video çekiminde de bin seksen p otuz kare Full H D videolar çekiyorlar her ikisi de. Ön kamerada değerlendirme yapacak olursak burada X beş yüzü tercih edebilirsiniz. X beş yüzün ön kamerası gayet iyi fotoğraf çekiyor. Gelelim meşhur dörtlü kamera arka tarafa. İkisi de beş megapiksellik geniş açı kamerasına sahip. Her ikisi de yüz on beş derecelik geniş açı kamerasına sahip. Ana kamerada ayrılıyorlar. OMIX X üç yüzün ana kamerası on altı megapiksel, X beş yüzün ana kamerası kırk sekiz megapiksel. Her ikisi de bir nokta yetmiş dokuz diyafram açıklığına sahip ana kameralarda. iki megapiksel makro kameraya, iki megapiksel de derinlik kamerasına sahip X üç yüz ve X beş yüz. Onun dışında her ikisinde de portre modu var. Geniş açı her ikisinde de var.
yüz on beş derecelik bir geniş açı sunuyorlar fotoğrafta. Ve her ikisinde de gece modunda fotoğraf çekebiliyorsunuz. E, gece modunda çektiğiniz fotoğrafların gene değerlendirmesini size bırakıyoruz. Bence ikisi de kötü çekiyor çünkü gece modunda. Bunun dışında ikisinde de barkod tarama özelliği var. X üç yüzde doksan altı megapiksel fotoğraf çekme modu var. X beş yüzde yüz sekiz megapiksellik fotoğraf çekme modu var. Var olandan daha yüksek çözünürlükte sundukları, fotoğraf çekme kalitesi sundukları bu modda X beş yüz bir adım öne geçiyor diyebilirim. E, arka kamerada her ikisinde de O I S yok. Her ikisi de bin seksen p otuz kare Full H D video çekiyor. Video çekerken kesinlikle yürümeyin. Onu söyleyeyim. Video çekimlerimden gördüğünüz gibi böyle kötü bir görüntü çıkar ve Full H D'de olduğu için çok kare kare kare. Ben hiç beğenmiyorum bin seksen p'yi artık. A otuz, Samsung A otuz ikide de beğenmemiştim. Omix'te de beğenmiyorum. Ve her ikisi de GIF modunda videolar çekebiliyorlar. Hazır GIF modunda video çekebiliyorsunuz. Yani ekstra bir program kullanmanıza gerek yok. Artı bir demeyelim de artı yarım olarak X beş yüz bir adım önde. İşlemci tarafında aynı işlemciyi kullanıyorlar. Zaten işlemci aynı kullandıkları için telefon neredeyse bütün yani kullanılırlık özellikleri aynı. MediaTek G seksen Yonga setini kullanıyor her ikisi de. X. Bu işlemci sekiz çekirdekli bir işlemci. Sadece RAM tarafında ayrılıyorlar. X üç yüz üç gigabayt RAM bize sunarken X beş yüz dört gigabayt RAM sunuyor. X üç yüzü ve X beş yüzü tek incelediğim videolarda da bahsettiğimiz gibi X üç yüzün dört gigabaytlık bir seçeneği daha var. dört gigabayt RAM sundu. X beş yüzün ise altı gigabayt RAM sunduğu bir versiyonu var ama daha ülkemizde yok. Ben rastlamadım yani daha doğrusu. E, oyun tarafında P U B G testimizde grafiklerde H D, kare hızında ise yükseği seçebiliyorsunuz her ikisinde. Kare hızı genelde elli yedi ile altmış arasında gitti oyun boyunca her ikisinde de. Ve ısınma her ikisinde aynı oldu. Enteresan bir şekilde. Aynı derecede ısındılar. Çok az ısındılar yani. Çok, ikisinde de çok bir ısınma olmadı. Her ikisinde de donma olmadı. Her ikisinde de takılma olmadı. Gayet güzel, stabil bir şekilde oyunları oynadım ve bitirdim. otuz beş kırk dakikalık iki oyun oynadım. Ve bu her iki oyunda da ne çok ısındı ne de dondu. Herhangi bir donma hiçbir şekilde olmadı. Ama şunu şöyle söyleyeyim. Yani iki üç ay kullandığınız bir telefonun testi ilk bizim yaptığımız testler gibi olmuyor. iki üç ay kullandıktan sonra telefonların içeriği dolduğu için donmalar ufak ufak olmaya başlayabilir. Ama biz ilk testlerinde böyle bir donmaya falan rastlamadık. Ve bir saat on beş dakikalık, e, P U B G'yi indirme, yedi yüz megabaytlık bir oyun biliyorsunuz P U B G. P U B G'yi indirme bir iki oyun oynama süresinde bir saat on beş dakikada X üç yüz yüzde on bir bir batarya yedi. X beş yüz ise yüzde on yedi oranında bir batarya götürdü. Bu tabi batarya doluluk oranlarına da göre değişen bir şey. X beş yüz burada daha çok batarya harcamış gibi duruyor. Ve dediğim gibi zaten X beş yüz oyunu yüklerken de bazen bir oyundan attı beni. Orada da bazı enteresanlıklar yaptı X beş yüz.
Dediğim gibi anlık bir şey olabilir. Yani burada X beş yüz X üç yüzden kötü diyemem. Aynı işlemciyi kullanıyorlar ve X beş yüzün RAM'i daha iyi. Ama benim testlerimde böyle şeylerle karşılaştım. O yüzden size bunu aktarmak istiyorum. Ve bataryayı da X beş yüz daha çok yedi. Enteresan bir şekilde aynı süre olmasına rağmen. Hoparlör tarafına da gelecek olursak mono hoparlör kullanıyorlar. Stereo hoparlör yok. Hoparlör tek taraflı ve aşağıdan bize ses veriyor. Standart duyduğumuz ses, artık bu sesi nasıl değerlendireceğim bilmiyorum. Genel standart bir ses yani. Bu her telefondan aldığınız ses aşağı yukarı bu artık yani. İkisinde de üç buçuk jack kulaklık çıkışı var. Ve ikisi de hafıza kartı destekliyor. X üç yüz iki yüz elli altı G B'a kadar hafıza kartı destekliyor. X beş yüz ise beş yüz on iki G B'a kadar hafıza kartı destekliyor. Ve her ikisinde de mobil şebekede dört buçuk G desteği, desteği var. beş G ikisinde de yok. Zaten bu fiyatlarda beklemiyordunuz herhalde beş G'yi. Wi-Fi beş ve Bluetooth beş sunuyorlar. Her ikisi de bağlantı tarafında. Her ikisinde de N F C yok, I P sertifikası yok. Suya toza kesinlikle. Özellikle suya dikkat ediyorsunuz. Su sıçratmıyorsunuz, su dökmüyorsunuz bu telefonlara. Ve her ikisinde de yüz tanıma ve parmak izi var. Aynı işlemciyi kullandıkları için yani RAM tarafında dört gigabayt bir RAM sunuyor X beş yüz ama ben yani ben üç gigabayt dört gigabayt RAM'in çok fark ettiğini düşünmüyorum. Kullandığım kadarıyla öyle söyleyeyim. Miliamperler ikisinin de aynı. İkisi de beş bin miliamper bataryaya sahip. Ve ikisi de on sekiz watt başlıkta hızlı şarj oluyor. Her ikisi de kablosuz şarjı desteklemiyor. Ve her ikisi de aşağı yukarı bir buçuk iki gün kullanım sunuyor. X üç yüz altmış dört gigabayt hafıza, üç gigabayt RAM, iki bin dört yüz fiyat. X beş yüz yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza, dört gigabayt RAM ve iki bin dokuz yüz elli lira fiyata sahip. Her ikisi de çift hat kullanıyor. Genel anlamda bir değerlendirecek olursam, fiyatına da bakacak olursam beş yüz elli lira bir fark var ikisinin arasında. Hafıza olarak altmış dört gigabaytlık bir fark var. E, X beş yüzün kutusundan çıkan Bluetooth kulaklık. Onun dışında on sekiz watt ekstra şarj başlığı çıkması, RAM'inin daha fazla olması, hafızasının daha fazla olması, kırk sekiz megapiksellik ana kameraya sahip olması. Yani X beş yüzün bayağı bir artısı var. Tercih etmemizi sağlayan. Dediğim gibi en büyük tercih konusu da burada Bluetooth kulaklık. Genel anlamda hemen hemen aynılar ama dediğim gibi X beş yüz birçok konuda daha çok ağır basıyor. Kararı size bırakmakla beraber benim kendi tercihim X beş yüz olurdu. Aklımıza gelmeyen veya incelemeyi unuttuğumuz bir özelliği varsa da öğrenmek istediğiniz bir özelliği varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hemen cevaplıyoruz zaten. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.